SPİL DAĞI, ülkemizin muhteşem dağlarından birisi. Manisa merkeze 24 kilometre, İzmir merkeze yaklaşık 50 kilometre uzaklıkta. Ama ismi Manisa ile özdeşleşmiş bir dağ. Tarih, mitoloji ve flora bakımından çok zengin bir dağ. Dağın yüksekliği 1517 metreye ulaşır. Dağın bitki örtüsü ormanlık. Manisa lalesi gibi endemik türler de dahil olmak üzere zengin bir bitki florasına sahiptir. Ünlü yaban atlarının yanı sıra diğer yaban hayvanı türlerini de bünyesinde barındırır. Bu videoda Spil Dağı'nın efsanelerinden bahsedeceğim size. Yakın tarihimizde yaşamış ve adını Spil Dağı ile özdeşleştirmiş Manisa Tarzanı'nın hikayesini bulacaksınız. Ve mitolojik efsane Tanrıça Niobe'nin hikayesi var. MANİSA TARZANI İlk 1923 yılında görülür Manisa'da. Spil Dağı'nda tek kulübeli bir barakada yaşamaya başlar. O dönem yemyeşil olan Manisa, savaş sonrası çoraklaşmaya yüz tutarken sonradan Manisa Tarzanı lakabını alacak bu gizemli adam yeşillik verir kente. Ağaçları tek tek elleriyle diker ki o Türkiye'nin ilk çevrecisi, pozitif anlamda doğa savaşçısı olacaktır. Ayakları çıplak, üzerinde bir tek siyah şortla dolaşır. Bu gizemli insan Azeri aksanıyla konuşan 1899 doğumlu, Kerkük kökenli bir Türkmen olan Ahmet Çarlak'tır. Kendisine sorulduğunda ise Ahmet Bedevi der. Kurtuluş Savaşı'nda cephededir ve İstiklal Madalyası sahibidir. Onu ilk görenler meczup sanar. Tanımaya başlayınca derviş muamelesi yaparlar. Önce Hacı lakabı verilir. Tarzan filmi izlendikten sonra Manisa Tarzanı lakabını alır. Ki kendisi de sinema tutkunudur ve o filmdeki karakteri bildiği için bu lakaba sesini çıkarmaz. 1923'ten sonra hayatı hep Manisa'da geçen Tarzan, 31 Mayıs 1963'te kalp krizi sonrası hayatını kaybeder. Bulduğu her şeyi okuyan, parayla pulla işi olmayan derviş görünümlü bu insan 1933'te belediye işçi olarak alınır. Görevi ise bahçıvan yardımcılığıdır. İhtiyacı olduğundan değil, doğadaki insani sorumluluğundan ve çevreci anlayışından dolayı. Çünkü o ağaç dikmeyi, onları korumayı ve büyütmeyi misyon edinmiştir.
Manisa Tarzanı yaşamını şöyle anlatıyor. Yaşamım gayet basit. Yaz kış Topkale'deki kulübemde ve mağaramda yaşarım. Evim meyve ağaçlarıyla, çiçeklerle çevrilmiş cennet gibidir. Yazın yaş, kışın kuru meyve yerim. Günde 3 kez buz gibi suyla yıkanırım. Vücudumu korumak için kendi yaptığım bitkisel yağa sürünürüm. Eski ve yeni yazı bilirim. Türk müziğine hayranım. Sinemanın tutkunuyum. Zaten dertle gamı bunlarla unutuyorum. Gazete, dergi elimden düşmez. Hepsini alır okurum der. Gençler için iyi bir model olan Manisa Tarzanı, Manisa Dağcılık Kulübü'nün kurulmasına da yardımcı olur. Ağrı, Cilo ve Demirkazık dağlarına tırmanır. Bir rivayete göre Kerkük Türklerinden. Irak'ta Dicle ile Fırat'ın birleştiği yerde dünyaya gelmiş. Gençliğinde bir eğlence sırasında iri siyah gözlü, güzeller güzeli bir kıza rastlayıp aşık olmuş. Bu kız Türkmen aşireti reisi Şeyh Tahir'in kızı Meral'miş. Usulünce kızı babasından istemiş. Düğün hazırlıkları başlamak üzereyken Birinci Dünya Savaşı çıkmış. Askere gitmiş. Savaş kaybedilince çok üzülmüş ve Hindistan'a geçmiş. Ormanlarda yaşamış. Sonra İran'a geçip Meral'i aramış ve bulmuş. Kurtuluş Savaşı başladığı için tekrar cepheye gideceği sırada Meral'i de yanına almış. Sarp bir kayalıktan geçerken kızın ayağı kaymış ve uçuruma yuvarlanıp ölmüş. Meral son nefesini Tarzan'ın kollarında vermiş. Manisa Tarzanı hasta olduğunda ziyarete gelen gençlere şöyle söylüyor. Ahmet Bedevi bir çıplak garip adamdır. Ama ölünce ağaç sevgisi sembolü olacak. Hangi idareci ağacı kestirirse rüyasına gireceğim, boğazına sarılacağım. Bu memleketin yeşile, yeşilliğe, ağaca, çiçeğe ihtiyacı var. Bu güzel insanı saygı ve sevgiyle anıyorum. Spil Dağı'nda Ağlayan Kaya efsanesi anlatılır. Mitolojik dönemde hikaye şöyle geçer. Tanrıça Niobe'nin 7'si kız, 7'si erkek olmak üzere 14 çocuğu varmış. Tanrıça Leto'nun ise sadece Apollo ve Artemis adlarında 2 çocuğu bulunuyormuş. Niobe doğurganlığıyla övünürmüş hep. Niobe'nin övünmeleri Leto'yu kızdırmış ve çocuklarına Niobe'nin cezalandırılmasını söylemiş. Artemis ve kardeşi Apollon, Spil Dağı'ndan attıkları oklarla Niobe'nin çocuklarını öldürmüşler. Niobe çocuklarının başında ağlamaya başlamış ve Zeus'un kendisini çocuklarının başında taşa döndürmesini istemiş. Zeus da bu isteği yerine getirmiş ve Niobe'yi Spil Dağı eteklerinde bir taşa çevirmiş.
Spil Dağı'nın eteklerindeki Manisa Mevlevihanesi'ni anlatmadan geçmeyeceğim. Spil Dağı'nın kuzey eteklerinde şehre hakim bir konumda yer alan Manisa Mevlevihanesi, Saruhan Bey'in torunu İshak Çelebi tarafından inşa ettirilmiştir. Ulu Cami Külliyesi'nin parçasını oluşturmaktadır. Külliye merkezinden hayli uzak bir mesafede konumlanan yapı, Evliya Çelebi'nin kaydettiği ancak günümüze ulaşmayan kitabesine göre 1368-1369 yıllarında inşa ettirilmiştir. Mevlevihane, Saruhanoğulları döneminde olduğu gibi Osmanlı döneminde de faaliyetlerini devam ettirmiştir. Anadolu'da Konya dergahından sonra gelen ikinci büyük asitane konumundadır. Manisa'nın sancak merkezi olma geleneği Mevlevilerce de benimsenmiştir. Konya'daki Mevlevi dergahında şeyh olarak atanan ve burada geleceğin muhtemel sultanı olacak şehzadelerle de yakınlık kurmaları sağlanmıştır. Bu dönemde Mevlevihane'de bir mescit, kubbeli, orta sofalı ahşap döşemeli, kalem işleriyle süslenmiş bir semahane, bir mutrip yeri, şeyh odası, 6 derviş hücresi, güneydoğusunda ocaklı bir mutfak, doğusunda bir kiler ve kiremit örtülü bir terasın varlığından bahsedilmektedir. Mevlevihane 19. yüzyılda şehir merkezine yeni bir Mevlevihane yapılana kadar önemini korumuştur. 1870'li yıllardan sonra kaderine terk edilmiş ve zamanla tahrip olmuştur. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından 1960 ve 1970'li yılların başında onarılarak tekrar ayağa kaldırılmıştır. 1983 yılında Manisa Müzesi İslami Mezar Taşları ve Kitabeler Bölümü olarak kullanılmıştır. Şu anda Mevlevi kültürünün tanıtıldığı bir etnografya müzesi olarak hizmet vermeye devam etmektedir.